Merhabalar, ben Doktor Hilal Göktürk, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde fizik tedavi ve rehabilitasyon uzman hekimi olarak görev yapmaktayım. Vücudumuzdaki büyük ya da küçük herhangi bir eklemde oluşan iltihabi duruma artrit diyoruz. Artrit sonucunda ilgili eklemde ağrı, şişlik, kızarıklık, hareket kısıtlığı gibi şikayetler oluşabilmektedir. Artritin birçok sebebi bulunmaktadır. Diz, kalça, omurga gibi ağırlık taşıyan eklemleri ve elimizdeki fazla kullandığımız parmak eklemlerimizi etkileyen osteoartrit ve romatizmal iltihabi bir hastalık olan kadınları daha fazla etkileyen romatoid artrit en sık gördüğümüz iki artrit sebebi olan hastalıktır. Bunun haricinde birçok başka artrit sebebi olan hastalık bulunmaktadır. Metabolik, otoimmün kaynaklı, enfeksiyöz kaynaklı birçok hastalık sebepleri vardır. İleri yaş, kadın cinsiyet, genetik faktörler, fazla kilo, yaralanmalar, travmalar, çalışılan iş risk faktörleri arasındadır. Artrit vaktinde ve doğru tedavi edilmediği zaman eklemde kalıcı hasarlara, fonksiyon kayıplarına, daha ileriki zamanlarda da kişide engellilik durumuna sebep olabilmektedir. Bu yüzden artritin en kısa sürede teşhis ve tedavisi büyük önem arz etmektedir. Tedaviye ne kadar erken başlanırsa tedavideki başarı şansı da o kadar yüksek olmaktadır. Artrite sebep olan hastalıkların birçok ilaç tedavisiyle tedavisi mümkündür. Bunların haricinde fizik tedavi modaliteleri, egzersiz ve rehabilitasyon programları ile bölümümüzde tedavi yapmaktayız. Bu şekilde kalıcı sakatlıkları önleyebilmekteyiz. Sonuç olarak kendinde artrit bulguları gören, eklemlerinde ağrı, hareket kısıtlılığı, şişlik, kızarıklık olan hastalarımız vakit kaybetmeden hastanemize, bölümümüze muayeneye gelmelidirler. Teşhis ve tedavi imkanlarından faydalanmalıdırlar. on iki Ekim Dünya Artrit Farkındalık Günü vesilesiyle pişman olmamak için geç kalmayın, bugün iletişime geçin diyorum. Teşekkür ederim, sağlıklı günler dilerim.